Merhabalar, yeni bir videoda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Trabzon Galatasaray maçını izliyordum az evvel. Berabere bitti. Ee, iki güzel takımın da performansları belliydi. Ee, bazı arkadaşlar yorumda yazmışlardı maç berabere biter diye. Ama güzel, zevkli bir maç gibi oynandı. Ee, her iki takımı da başarılar. Bugün sizlerle on adet beş yüz matik, dört adet de e, yirmiye katlı aldık. Pardon, üç adet aldım, özür dilerim. Bu kartlarda bakalım şansımızı aramaya devam edeceğiz. Başlamadan kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. İlk kartımız yirmiye katlı olsun. Bakalım ödülümüz, ödüllerimiz neler olacak? Bol şans. Evet, yirmiye katla <clears throat> yirmi dört, kırk dört, sekiz ve on sekiz arayacağımız numaralar. kırk yedi, yirmi dokuz, otuz sekiz, on altı, altı, otuz üç, otuz dört, on bir, kırk sekiz ve son numaramız kırk üç arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere ilk kartımızda ödülümüz yok arkadaşlar. Peki parayı yirmiye katlayı bitirelim. Pardon. Sonrasında beş yüz matikle devam edelim. Çok istek oldu, beş yüz matik al, beş yüz matik al. Aldık bakalım. kırk dört, otuz dokuz, kırk dokuz ve yirmi üç arayacağımız numaralar. otuz sekiz, on yedi, otuz üç, <clears throat> dört, yirmi dokuz, kırk bir, yirmi iki, yirmi beş, on altı ve son numaramız kırk sekiz. Yakından kaçanları görmek istiyoruz arkadaşlar. Evet, yakın numaralardan kaçanlarda da büyük ikramiye ve diğer ödüller varmış arkadaşlar. yirmiye katla son kartımız.
on dokuz altı, otuz dokuz ve kırk yedi şanslı numaralar. otuz bir, bir çarpı iki yirmi T L var. otuz altı, yirmi bir, yirmi dokuz, otuz üç, yirmi iki, kırk beş ve on bir. Son kartımızda çarpı iki ile yirmi liramız var arkadaşlar. Evet, beş yüz matik on adet aldık. Şöyle açısını ayarlayalım. Bakalım bu kartımızda ödüllerimiz neler olacak. Sütun sütun açacağım. İlk sütunumuz elli, beş yüz ve otuz. İkinci sütun yirmi, beş yüz, beş yüz. Üçüncü sütun otuz, on, otuz. Dördüncü sütun on, elli, yirmi. Ve son beşinci sütun on, otuz, elli. Bu kartımızda ödülümüz yok. Bir diğer karttayım. Evet, ilk sütun otuz, on, on. İkinci sütun yirmi, on, on. Üçüncü sütun otuz, beş yüz, beş yüz. Dördüncü sütun elli, elli, beş yüz. Son sütun otuz, elli, otuz. Kartımız boş arkadaşlar. <clears throat> Bir diğer karttayım. İlk sıra elli, yirmi, beş yüz. İkinci sıra on, elli, yirmi. Üçüncü sıra otuz, on, yirmi. Dördüncü sıra otuz, on, beş yüz ve son sıramız elli, otuz ve otuz. Kartımız boş arkadaşlar. Bir diğer karttayız. İlk sıramız on, on, beş yüz. İkinci sıra beş yüz, on ve beş yüz. Evet, üçüncü sıramızda otuz T L'miz var.
Dördüncü sütun beş yüz elli ve on. Evet, son sütunda da yirmi yirmi yirmi, bu kartımızda elli T L'miz var. Bir diğer karttayız. İlk sütun yirmi elli yirmi, pardon on elli yirmi, ikinci sütun yirmi on on, üçüncü sütun beş yüz elli yirmi, dördüncü sıra on beş yüz yirmi ve beşinci sıramız otuz beş yüz ve elli. <clears throat> Bir diğer karta geçelim. İlk sıra beş yüz elli ve on. İkinci sıra yirmi otuz beş yüz. Üçüncü sıramız elli otuz yirmi. Dördüncü sıra otuz yirmi otuz. Son sıramız beş yüz on on, kartımız boş arkadaşlar. Bir diğer karttayız. İlk sıra beş yüz otuz ve otuz. İkinci sıra yirmi yirmi elli. Üçüncü sıra yirmi on on. Dördüncü sıramız beş yüz beş yüz yirmi. Ve son sıramız otuz on ve otuz, kartımız boş. Bir diğer karttayız. İlk sıra beş yüz beş yüz elli. İkinci sıra otuz on ve beş yüz. Üçüncü sıra otuz otuz on. Dördüncü sıra otuz yirmi elli. Son sıra yirmi yirmi elli. Bu kartımızda ödül yok arkadaşlar. Başka bir karttayız. Son sıradan açalım. Beşinci sıra yirmi otuz yirmi. Dördüncü sıra on on otuz. Üçüncü sıra beş yüz yirmi on.
İkinci sıra otuz, beş yüz otuz ve birinci sıra beş yüz yirmi ve beş yüz T L. Bu kart da boş. Ve gecenin son kartı arkadaşlar. Bakalım neler var, neler olacak. İlk sıra otuz yirmi beş yüz. İkinci sıra yirmi elli seksen. Üçüncü sırada üç adet onar liramız var. Dördüncü sütun otuz otuz elli. Ve son sütun beş yüz yirmi ve elli. Kartımızda on T L var. Evet arkadaşlar, almış olduğumuz kart toplamı yüz altmış lira. Bu kartta on, bu kartta yirmi, otuz ve bu kartta elli, seksen T L. Ödülümüz var. <clears throat> seksen seksen T L eksideyiz. Yarın sekiz adet ya da on adet kartlarımızdan süper altın alacağız. Ve yine üç adet yirmiye katlayla şansımızı aramaya devam edeceğiz. Bu aralar zaten kartların durumları malum. Sizlerden de gelen yorumlarda çok şeyler açıklanıyor. Doğru, haklısınız. Ee, ama yapacak tek bir şey var. Ya bu kartları oynamayacağız ya da oynarsak da zevkini oynayacağız. Aşırıya kaçmayacağız. Tencere paramızı buraya bağlamayacağız. Biz keyifli bir zaman geçirmeniz için bu videoları çekiyoruz. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Hepinize sonsuz teşekkürler. İzlediğiniz için saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun.